Adadaki ilk günü gayet kolay atlattık. Yemeğimiz, barınağımız, ateşimiz, her şeyimiz var.
Fırıldakları da görüyoruz. İki gün sonra pes edip evlerine geri dönecekler. Aha buraya da yazıyorum.
İlk günün sonunda yapılan ödül oyununda ünlüler takımı fırıldakları açık ara mağlup ettiler.
Aferin size çocuklar, aferin.
Vay! İşte bu! Burası Survivor kardeşim.
Ne oldu teyze, ne oldu? Yoruldun mu? <laughs>
Senin bacağını s**erim ha! Çiroz karı!
Çok kötü yarıştık ya. Halbuki televizyonda izlerken ne kadar kolay gözüküyordu. E, Gözükmüyor muydu?
Ben iki çocuk büyüttüm. Onlar yapsın da göreyim. Ne yapalım ayol? Bunu da beceremeyivereyim.
Bir tek Orhan abi parkuru tamamladı. Onun için de farklı bir motivasyon keşfettik. Orhan abi kaç! Ev sahibi geliyor!
Belediye kömür dağıtıyor. Yetiş abi yetiş, bitiyor.
Ama sonra durduramadık. Hala geri dönmedi.
Survivor'da büyük gün. Ödül oyunu yarın oynanacak. Bakalım büyük ödülü kim alacak? Son zamanlarda düşüşe geçen ünlüler takımı mı? Yoksa bir anda bütün halkın beğenisini kazanan fırıldaklar mı?
Buradan karıma, çocuklarıma seslenmek istiyorum. Hatice buralar çok güzel. Kira fatura derdi yok. Sen de ay sonu çocukları al buraya gelin. Her şeyi ayarladım. Televizyon bile var. Aha bu da kumandası.
Hemen ekiplere haber verin. Bu sefer onu yakaladık.